Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Special Ops işte yani bir silah oyundayız. Başlayalım. Hatta ben bu şeyin bütün bölümlerini bitirdim. Tekrar böyle oynayasım geliyor, oynuyorum artık. Silahların hepsini çıkartmaya çalışıyorum. Yeni bir silah aldım. Yani bu yeni bir silah. Şimdi elimde bir sniper öyle aslında. Şimdi onunla saldırı. Hop. Kaçırdık ya, ben çok iyi sniper kullanırım bu arada arkadaşlar. Şöyle headshotlar. Şöyle headshotlar. Hop hop hop. Kafadan vurması zor oluyor ya arkadaşlar böyle. Hani uzun vakit durursak, böyle bir uzun ayarlasak kafadan hemen direkt vurulmayı işi ayarlayabiliyoruz yani. Şimdi tekrar oyuna girelim. Yani ilk saniyede çatır çutur arkadaşlar, ben bunu ayarlıyorum ya. Böyle de bir reklam var diyorlar arkadaşlar. Direkt atla. Şimdi tekrar oyuna giriyoruz. PUBG Metin. Şimdi evet. Şunun neyini seçelim? Bir sürü bomba silahım da var da. Yani şunu seçelim. Onu da size göstereyim. Bu da böyle arkadaşlar. Mermileri çok ağır. Mermiyi de yani değiştirmesi, bakın gösterebilir şu an. Bakın nasıl mermiyi değiştiriyoruz. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle böyle yaparsak bakın nasıl atıyor. Bayağı da mermi iyi oluyor yani silahlar. Bitti yani. Kaç saniyeden bitiriyoruz. Reklamlar, reklamlar. Karpuzun içinden bir şey çıkartıyor adam. Video her an bitebilir arkadaşlar. Bu son maç olacak. Ne videoyu bitireceğim. Aynen. Şimdi bir tane daha silahım, hani bayağı silahım var maşallah. M4 bu da yani bu da yakın zamanlarda alınmış M4 diye bir silahımın Fire Barkız M4 Fire şöyle şimdi. Hangi silah varmış? Soğuktum diye bir silahımız varmış. Direkt bu da bakın böyle nişan şeyi. Neyse arkadaşlar, bölümden bu kadardı. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Bay bay.